El ele gönül gönüle biz beraberiz. Biz aşığız, biz seveniz, biz hep böyleyiz. Bir güleriz, bir ağlarız, oh biz hep böyleyiz. Türk'üz, doğruyuz, çalışkanız biz. Ne mutlu diyeniz. Biz el ele gönül gönüle biz beraberiz. Biz aşığız, biz seveniz, biz hep böyleyiz. Bir güleriz, bir ağlarız, oh biz hep böyleyiz. Türk'üz, doğruyuz, çalışkanız biz. Ne mutlu diyeniz. Eller havaya, eller havaya. Biz el ele gönül gönüle biz beraberiz. Biz aşığız, biz seveniz, biz hep böyleyiz. Bir güleriz, bir ağlarız, oh biz hep böyleyiz. Türk'üz, doğruyuz, çalışkanız biz. Ne mutlu diyeniz. Biz el ele gönül gönüle biz beraberiz. Biz aşığız, biz seveniz, biz hep böyleyiz. Bir güleriz, bir ağlarız, oh biz hep böyleyiz. Türk'üz, doğruyuz, çalışkanız biz. Ne mutlu diyeniz.
on dokuzuncu dönem meclis çok yaşlı değil. Meclisin yüzde ellisi kırk beş elli beş yaşları arasında. elli beş yaşın üzerinde olanların oranı ise yüzde yirmi beş civarlarında. Meclisin yüzde ellisi kırk beş elli beş yaşları arasında ise neden Çiller daha genç bir meclis istiyor? Acaba onun kastettiği takvimde yaşlı olanlar değil mi? Yani kafa olarak yaşlıları mı kastediyor? Böyle olunca da D Y P'nin aşırı muhafazakar kanadını mı hedef alıyor? Aslında Çiller bu kanadı değiştirirse meclisin yüzde yetmişi kırk beş elli beş yaşları arasında olacak. Başbakan bu yaş ortalamasına da yaşlı diyemez çünkü kendisi elli beş yaşında.
Sayın Başbakan'ın bu açıklamalarıyla ilgili bir yorum yapmayacağım. Yalnız gençlik nedir? Onun tarifi lazım. Akıl yaşta değil baştadır. Gençlik de takvim ölçüsünde değil, o da ruhta, düşüncede ve baştadır. Ona göre kararınızı verin. Hepiniz gençsiniz ama belki hoşunuza gitmez bu söylediklerim. Ama ben kendimi sizin kadar genç kabul ediyorum. Öyle sayıyorum. <laughs>
Ümit Milli Takım'ın Macaristan'la oynadığı karşılaşmayı izleyen milliler, Ali Sami Yen Stadı'nda daha sonra Macaristan maçının son provasını yaptılar.
O güzel atmosferde inanıyorum ki en iyi mücadelemizi ortaya koyacağız.
Başarılı olacağız Allah'ın izniyle. Bunu da bütün Türk insanını sokağa dökeceğiz.
Bu maçın bizim zaferimizle sonuçlanması tabii. Dileğimiz, arzumuz. Onun için de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Diyelim o zaman.
Taraftarlarıma mesajımız, ben her zaman söylüyorum. Bu maç için her türlü desteğe ihtiyacımız var. Hoşgörüye ihtiyacımız var. Hatalarda dahi. Artı sabıra ihtiyacımız var. Hep söylüyorum, ikili maç oynamıyoruz. doksan dakika bile yapacağımız bir hareket bizi kazanmaya yeter. O yüzden sağ çok destekçi fakat hoşgörülü olmalarını rica ediyorum. bir doksan dakika.
Teknik direktör Fatih Terim futbolcularına Macaristan maçının ilk dakikalarının çok önemli olduğunu anlatarak rakip takımı üstlerine çekmelerini ve oyunu sürekli kontrol altında tutmalarını istedi. Top rakipteyken sahanın her yerinde pres isteyen Fatih Terim, Macaristan'ı kanatlardan geliştirilecek ataklarla vurmanın planlarını yapıyor. İleri ikilide yer alacak Hakan ve Hami'den oyun içinde sürekli hareketli olmalarını isteyen Terim, orta alanda görev yapacak oyunculardan da riske girmemelerini ve topu ayağa kullanmalarını istedi. Ay Yıldızı takımımızın sahada şu on bir ile yer alması bekleniyor. Kalede Rüştü, geri üçlüde Alpay, Ogün, Bülent veya Osman, orta beşlide Recep, Tugay, Oğuz, Sergen veya Tolunay, Abdullah, ileri ikilide ise Hakan ve Hami. İnönü Stadyumunda saat yirmide başlayacak maçı Çek Cumhuriyeti'nden Krondul yönetecek.
Yalnızlıklardan yoruldum usandım, sensiz gecelerden sıkıldım bunaldım. Sımsıkı saran ateşi gözledim, o sımsıcak bakan gözleri özledim. Tutuşur anılar uykusuzluğumda, yetişir sevdalar umutsuzluğumda. Bin korku sarar senin yokluğunda, yangınlar çıkar susuzluğumda. Aşkına yürüyen sesimi duyuyorsun, gittikçe yürüyen dert oluyorsun. Sana söylüyorum farkında mısın ama seni seviyorum, ah biliyorsun. Benimle oynama, söyledim sana şansını zorlama, uğurlar olsun. Benimle oynama, söyledim sana şansını zorlama, uğurlar olsun. Benimle oynama, söyledim sana şansını Zorlama, uğurlar olsun benimle oynama. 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 Söyledim sana şansını zorlama, uğurlar olsun benimle oynama.
Bir yel gibi ılık ılık, bir sel gibi boz bulanık, bir bakışta aklım alıp yüreğime dolu verdin. Bir yel gibi ılık ılık, bir sel gibi boz bulanık, bir bakışta aklım alıp yüreğime dolu verdin. Işıl ışıl gözlerinle, çiçek çiçek gülüşünle, bu gönlümü birdenbire sevdalara salıverdin. Bu gönlümü birdenbire sevdalara salıverdin. Aşık oldum, aşık oldum, sırılsıklam aşık oldum. Ben kalbimin sahibini şimdi buldum, şimdi buldum.